Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, bir dakika ne oynuyorduk ya? Ee, Cargo Transport Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım sizlerle beraber. Ee, bu Euro Truck Simulator gibi bir oyun arkadaşlar. Ee, yük alıp uzun yollara gidiyorsunuz aynı. Ee, ona kadar güzel mi bilemem. İlk defa oynayacağım. Ee, bu da Public Transport Simulator'ın bir değişiği arkadaşlar. Ee, bunun e, çöp kamyonu oyunu da var. Ee, sonra e, işte bu şu an oynadığımız oyunu da var. Ee, yani kargo oyunu da var. Bir de şey oyunu var. Ee, ambulans oyunu var. Ha bir de itfaiyecilik vardı. Aynen. İtfaiyeciliği yüklemeyi unuttum ama. Ne oldu ya? Başladı mı şu an? Evet, devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar oyun internetteymiş. O yüzden demin açmamış. Ee, şu an çalıştı mı? Ha, şimdi oldu, tamam. Bu ne? Bilmiyorum. Ee, F P S nerede? F P S yok mu? Ha, varmış, tamam. Biz nereye girdik ya? Ha, buraya girdik. Kornası burada. Bu ne? Hangisini alacağız? Ya göstermiyor ki hangisini alacağız. Herhalde birisinden birisini seçebiliyoruz. O zaman dur şöyle yapalım. Aynen, rastgele birini, birini alalım. Ee, ben bunu alacağım. Televizyon olanı. Öbür, öbürü hoşuma gitmedi. Bu daha çok teknolojik gibi geldi, bilmiyorum. Ne oldu, aldık mı? Almanya'ymış burası. Türkiye var mı? Olabilir çünkü bir sürü... Yok, Türkiye yok. Ah be. Keşke olsaydı. Nereye gidelim? En uzak yer neresiyse oraya gitmek istiyorum. Uuu, yalnız bayağı bir uzak yerler var. bin kilometre diyor. O kadar gidemem ben. Ee, dört yüz kilometre olsun. Şuraya gidelim. Acaba inşallah çok uzak değildir ya. Ne? Başladı mı? Oha, çok değişik gözüküyor lan. Dur bir de içeriden bakmak istiyorum. Abi çok değişik gözüktü bu ya. Arkadaşlar efsane oyun ya. Güzel yapmışlar. Aynı, aynı Euro Truck Simulator gibi olmuş. Euro Truck yanlış oldu. Aynı Euro Truck Simulator baksana ya. Efsane yapmışlar cidden. Allah kahretsin. E, sese bakayım dedim, çarptım ya.
Ne oldu? Neden gitmiyor? Ha, basmıyormuşum. Arkadaşlar videoya like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı, videoyu paylaşmayı lütfen unutmayın. Videoyu başından sonuna kadar izleyin lütfen. Video bittikten sonra lütfen kanalımdaki diğer videoyu da izleyin lütfen. Ee, zaman zamanınız yoksa başka bir zaman izlersiniz. Sizi sıkmıyorum. Ee, evet şöyle gidelim. Oyun güzelmiş. Cidden güzelmiş. Beğendim. Baksana arkadaki vagonu görüyoruz. Yalnız biz yine bir yere tosladık ya. Neyse şöyle gidelim. Ne kırmızı çıkmış ya. Şey yok mu? Ha, bu oyunda harita yok. Öbüründe vardı. Yani Public Transport Simulator'da vardı arkadaşlar. Arkadan ses gelirse kusura bakmayın lütfen. Bak arkadaki römorku görebiliyoruz aynadan. Yalnız bu yüzün üstünde basar ya. Köln. Köln ne ya? Öyle bir yer mi var? Vallahi kardeşim ben sizi bilmem ama ben sizi sollayacağım yani. Allah kahretsin, sollayamayacağım. Ay çiziyordum ha. Allah kahretsin. Aa! Lan tosladık, Allah kahretsin. Oha adamı büktüm lan. <laughs> Oho. Adamı ne büktük ya. Adam yoluna gitti valla. Ee, dönüşler, dönüşler çok iyi değilmiş arkadaşlar, onu anladım. Yani iyi dönmüyor anlayacağınız. Biz bir benzin alalım. Benzinciye geldik. Oyunda benzin alma var. O gerçekten süper olmuş. Evet şuradan şöyle bir paramız varsa benzin alalım. Şöyle kapatalım. El frenini de çekelim. Ve benzin alalım. Abi fulllesen yirmi üç dolar tutuyor. Tamam aldım. Fullledim şu an benzini. Ee, çalıştır oto e, şeyi. Otobüs dedim bir an ya. Lan çalıştırsana. Heh, tamam gidelim. Burası çok güzel olmuş arkadaşlar. Kimse yoksa ben gideyim o zaman. Daha çok yolumuz var. Bayağı basmamız gerekiyor. Sileceklere bakalım arkadaşlar. Oha silecekler üçlüymüş. Güzel. Üç, üçlü sileceği her zaman merak etmişimdir ben. Güzelmiş. Keşke yağmurlu yapsaydık. Dur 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 dur. Ah be, kırmızı ışıkta geçtik. Aa paramızdan gitmedi lan. Bak değişik, bak paramız gitmedi. Gidecek san, sandım ya. Ya da gitti, ben fark etmedim. Saat daha iki uyku bastı ya.
Allah kahretsin. Dönüşler sıkıntı arkadaşlar bu otobüsün. Allah kahretsin. Ne yaptık lan öyle? Lag mı oldu öyle? Dönüşler sıkıntı biraz. Yani dönerken ee, sıkıntı yaşıyoruz. Çok güzel dönmüyor. Ne kadar gittik? Demin otuzda on sekiz olmuş. Ya kardeşim durma ya. İlla ben sizi sollayacak mıyım? Aha sıçtık burada. Hayır. Allah gidiyoruz Allah. Bu sefer benzin almayacağım. Oyun gene de idare ediyor. Manevra şeyleri biraz sıkıntı olmuş ama onun dışında iyi. Yani güzel manevra yapamıyorsunuz arkadaşlar. O biraz kötü olmuş. Allah. Hadi kardeşim bas ya. Allah adama gidiyoruz be. Yalnız ben cidden hızlı gideceğim. Ee, yani malı hızlı teslim edeceğim. Büyük ihtimal. Çünkü bayağı basıyoruz biz. Şöyle geçelim gidelim. Galiba biz gene kırmızı ışıkta geçtik ya. Fark etmedim valla. Tabelada yazıyor ki yüz on kilometre hız basa-, basabilirsiniz diyor. Tam basalım o kadar. Basabilir miyiz ya o kadar gerçekten? Bilmiyorum. Denemedim. Burada ne diyor? Buradan burada maksimum elli basabilirsiniz diyor. Çünkü kavşağa giriyoruz. Taş yoksa oradan gideceğim. Taş yok, güzel. Allah kahretsin. Şehir gibi bir, bir yere geldik. Burada yavaş gitmek gerekiyor. Maksimum kırkta gitmek gerekiyor. Allah kahretsin. Hızlı giderken dönmek şeylere çok kötü arkadaşlar. Ee, yavaş gittiğinizde de hayvan gibi dönüyor yani. Dönme e, manevra kabiliyeti diyorum, yanlış anlamayın. Baksana.
Birazcık da e, otobüsümüzü dışa... Hep otobüs diyorum bak. E, birazcık da e, şu şeyi dışarıdan görelim. Bakalım nasıl gözüküyor. Uuu, dışarıdan değişik gözüküyor be. Uy. Arkadaşlar çok büyük gözüküyor ya. Otobüsten bir iki tık daha büyük. Ay, ama sadece çarpıyoruz. Sadece çarpıyoruz. Oo, e, gerçekten de kay- kamyonlar var, konuşamadım. Baya güzel be. Değişik açıları var ya. Kırmızı ışıkta geçince arkadaşlar paramız gitmiyor. Bir dahaki benzin istasyonuna uğrayacağım. Bu benzin istasyonu, yani şu an hala benzinimiz var. Bir dahakine uğrayacağım ama. Bu tabelada da maksimum yüz on basabilirsiniz diyor. Biz nereye geldik ya? Bu ne? Bu ne abi? Bir, değişik bir şey var burada. Allah. Oha lan. Aynı Euro Truck... Bak konuşamadım. Aynı Euro Truck Simulator gibi yapmışlar. Baksana şuna ya. Efsane ya. Arkadaşlar efsane yapmışlar. Aynı Euro Truck Simulator be. Onun gibi böyle şeyler var. Aa, ne oldu be? Aa, yirmi dolar. Abi çok iyi yapmışlar. Helal olsun. Aynı Euro Truck Simulator. Ona çok benzetmişler yani. Sadece bu oyun mobil, mobilden yani. Şöyle bir sinyal verelim. Sağ şeride geçeceğim. Sadece hızlı giderken manevra kabiliyeti çok kötü olmuş. Onun dışında iyi.
Buradan nereye gideceğiz? Bize buraya döndü dedi ama nereye gideceğiz? Sağa mı? Adam kırmızı ışıkta geçti ya. Allah bizi ittirdiler mi lan? Aa bak arkadan yavşak bir kamyon şoförü geldi. O bizi ittirdi. Sağa mı gideceğiz ya acaba? Vallahi hiç bilmiyorum ya. Şu an rastgele gittim yani. Benzin istasyonu mu vardı? Aynen. Bir benzin alalım abi. Bir benzinimizi alalım yani değil mi? Azaldı çünkü benzin az da olsa. Hadi. Bu arada biz doğru yoldan gidiyormuşuz arkadaşlar. Çünkü kilometrenin sayısı azaldı. on iki miydi on bir miydi öyle bir şeydi. Azaldı yani. İyi güzel doğru yoldayız. Maksimum seksen basacağım. seksenin yani maksimum doksan basarım öyle. doksan üstüne çıkmam. Kasis var. Kasiste durmak gerekiyor. Bu arada kasisten şimdi geçiyorum ha. Hiç geçmedim. Bakalım bayağı zıplayacak mıyız? Oo gene bayağı zıplıyor. İyi ama gene de. İdare eder. Bu arada arkadaşlar ee, Public Transport Simulator'da işte otobüs oyunda var ya. Ee, o otobüs oyunda ikinci haritamız bunun gibi bir harita olacak. Aynı harita demeyeyim de. Yani bunu benz-, buna benzer bir harita. Duraklar aynı böyle olacak. Haberiniz olsun. Bu videoyu acaba e, yarın mı yayınlasam? altı Aralık'ta, Aralık dedim bak. E, altı Ocak'ta çekiyorum arkadaşlar. E, yedi Ocak'ta da büyük ihtimal yayınlarım yani yarın. Ama bunun gibi oyun e, bir iki tane daha gelebilir. Hadi kardeşim bas biraz ya. Niye yavaş gidiyorsun? Oo. Şuradan gideceğiz mecburen. Adam burada solayacağım dur. Ya bu küçük bir şeymiş ya. Hadi bas bas bas. Abi kamyon yok oldu. Vallahi kamyon yok oldu. Onun yerine gri bir araba geçti önüme. Kamyon önde, önde belirdi. Ne alaka?
Ya gitsene ya, ben basıyorum bir saattir. Gitmiyor. Geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi videomuz da böyle olmuş durumda. Arkadaşlar video, e, videoyu beğendiyseniz lütfen videoya like atmayı e, unutmayın. Böyle mi gireyim, düz mü gireyim? Geri bıraksak daha iyi olabilirdi. İyi, düz gireyim. Birazcık daha git. Dokundurayım şöyle, tamam. Bu ne? Ne oldu? Aa, paramızı alıyoruz. Bu ne? Allah kahretsin, reklam mı izliyoruz? Evet arkadaşlar, o şey reklammış. Şimdi izledim. Ee, iki yüz fazla verdi. iki yüz dolar. Ne oldu, bitti mi? Bu ne? Ne yaptık abi? Neye bastım ben öyle? Allah kahretsin. Şu an ee, römorku geriye doğru sürükledim. Römork arka, arkada kaldı ya. Bir bakayım. Vallahi arkada kalmış. otuz kilometre bir yere gideceğiz. Hadi bakalım nereye gidiyoruz? O neydi lan öyle? Bakalım nereye gidiyoruz. Aynı Euro Truck Simulator arkadaşlar. Aynı o yani. Çok benzetmişler o oyuna. Nereden gidiyoruz? Allah kahretsin. Nereden gidiyoruz? Kilometre hiç azalmadı. Artmadı da. Bilmiyorum, öylesine gidiyorum şu an. İşaret neden göstermiyor ya? Nereden gidiyoruz? Ben bilmiyorum ki. Neyse çık ya. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitireyim. Allah kahretsin. Gene reklam çıktı, Allah kahretsin. Ya videodayım kardeşim, böyle şeyler yapmayın videoda ya. Allah kahretsin, gene getir oldu. Neyse arkadaşlar, ben, ben bu videoyu burada bitireyim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kusura bakmayın kekeliyorum. Videoya lütfen like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı, videoyu paylaşmayı lütfen unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bay bay.